Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün itibariyle artık aylık rutin çim bakımına, aylık rutin çim gübrelemeye başlamış bulunuyorum. Şimdi şöyle çimi gübrelemeden önce bir göstereyim size. Çimde hafif bir renk değişimi oluşmaya başlamıştı. Zümrüt yeşilinden bir açık yeşile doğru bir görüntü oluşmaya başladığında hemen aylık çim gübresini yapmak gerekir. Sararmayı kesinlikle beklemeyin. Sararma aşaması artık elden gidiyor aşamasıdır. Ben de çimlerimi kestim. Gübrelemek için şöyle hazır. Bakın çok güzel görünüyor ve birazdan çim gübrelememi yapacağım. NPK 446 yapacağım bugün. Bir hafta önce de demir gübresi uygulamıştım. Artık bundan sonra aylık çim bakımında NPK 446 ile demir gübremi güzel ve tam dozunda uygulayarak bu yeşil tonu kışa kadar korumayı düşünüyorum. İnşallah hep birlikte yapacağız. Sizlerle birlikte. Şöyle göstereyim. Çam ağaçlarının altında çim yetiştirmek çok zor. O yüzden çam ağaçlarının altını biraz bu sene böyle hem başımızın değmeyeceği şekilde hem de altında çim yetişecek şekilde budadım. Şöyle görüyorsunuz. Bir de bahçe havalanmış oldu. Bakın ben böyle çalışırken minicik bir yavru geldi. Hemen ben onun önüne kuru mama koydum. Bu kuru mama sizlerden çok teşekkür ederim. Bu kuru mamayı süper teşekkür alan çok değerli bir takipçim hayrına koydum ve çok güzel bir şekilde yiyor. Allah kabul etsin. Şimdi şöyle bakın, şu kısımda renkte bir dikkatle bakarsanız hafif açık yeşile doğru bir gidiş var. O yüzden de ben hemen çim gübreleme vaktinin geldiğini anlıyorum bu şekilde. Eğer gübre yapmazsam bu kısım açık yeşilden sararmaya doğru gidecek ve sararacak. Sarardıktan sonra toparlamak çok zor olur. O yüzden hemen güzel yeşil tonda bir açılma gördüğü an devam ederseniz aylık bakımınıza gübre yapmaya çim çabucak toparlanır. Ben size bunun gübre yaptıktan sonra bir gün sonrasını da videonun arkasına koydum. İkisini birlikte görünce aradaki farkı değerlendirebilirsiniz. Bakın şurada yosunlar vardı. Görüyorsunuz. Yosunlardan da kurtuldum. Buradaki çimler çok güzel kapandı. Oraya çok az tohum attım ama henüz tohumlar yeni çıkmış. Çok bebek görünmüyor diyebilirim. Şimdi NPK 446'yı şöyle bir hafifçe çalkalıyorum. Gübre alırken az alın, taze taze alın. Bu 1 litre gübre bana bu sene yetecek. Öyle söyleyeyim. Çok konsantre gübreler bunlar.
Pompayla uyguluyorum. Sıvı gübreleri tercih ediyorum. Bugün ben hava henüz serin olduğu için, Nisan ayında olduğumuz için gübre miktarını birazcık fazla koymayı düşünüyorum. 30 mililitre gübre koyacağım 10 litre su içerisine. Ve daha sonra bu 10 litre su içindeki bu gübreyi çim yüzeyine yakın olacak şekilde her yere püskürteceğim. Ama çime çok yakın püskürtün. Kesinlikle havadan püskürtürseniz çime gelmez gübreniz, boşa gider. Ve daha sonra arkasından çok hafif bir sulama yapacağım. Çünkü hava henüz çok serin. Ertesi gün hava durumuna göre ya çok az sularım ya da sulamam. Onu söyleyeyim. Şöyle hazırladım. Bidon biraz ağır olduğu için tek elimle çekim yapıp tek elimle de bütün bu işleri yaptığım için biraz zorlanıyorum. Kamera sallanıyor, kusura bakmayın. Şöyle çim yüzeyine çok yakın olacak şekilde yağmurlama bir şekilde çimin her tarafına güzelce yapıyorum. Her yere gübre gelsin. İkinci kez üzerinden gitmenize gerek yok. Biterse aynı şekilde hazırlayıp yine devam edeceğim. Ben bugün tam 3 bidon su ve 90 mililitrede gübre kullanmış oldum. Hemen arkasından şöyle çok hafif suluyorum. Bakın hemen sizin göreceğiniz kadar bu kadar suladım. Bütün bahçeyi böyle bir dakika sürmedi. 30 saniye falan ancak o kadar sürdü. Hemen suladım ve bıraktım. Bu işlemi mutlaka öğleden sonra yapmalıyız. Sabah yapmayalım gübre işlerini. Güneşle birlikte çimler zorlanır. Ben genelde 4-5 gibi yapıyorum bugünlerde. 6'yı çok bulmasın. 6'yı bulunca bahçe geceye ıslak girer. Bahçenin geceye ıslak girmesini istemiyorum. Çünkü salyangozlar çıkmaya başladı. Eğer bahçe gece ıslak olursa bütün salyangozlar bu tarafa hücum eder. O yüzden de biraz erken yapalım. 4 saat 4-5 çok iyi. Ondan sonra da hafifçe sulayalım, bırakalım. Bu kısmı da göstereyim size. Toplamda bütün bahçeye 3 bidon su, yani 30 litre su, 90 mililitrede gübre kullanmış oldum. Şuraya da sonbaharda çim tohumu atmıştım biliyorsunuz. Burayı kediler kazımıştı. Burası da çok güzel oldu. Gayet sıklaştı. Aralarda biraz boşluklar var ama burası henüz bebek, 5-6 aylık bir çim. Bu çok normal. Bu boşluklar dolacak. Boşlukların dolabilmesi için, çimin daha da iyi böyle kardeşleşmesinin artması için kesimi düzenli yapmalıyız. Bakın kesimini görüyor musunuz? Kesim muhteşem. Yeni kestim ve kestiğim halde böyle. Renk de çok güzel. Yakından iyice göstereyim. Uzaktan biraz kameram iyi çekmiyor. O yüzden böyle açık yeşil gibi görünüyor ama açık yeşil değil. O yüzden yaklaştırdım.
Şöyle görüntüye bakın. Yeni çimlerle eski çimler gayet uyumlu ve güzel. Aralarda burada biraz boşluklar var. Bu bahçeye çok ayak basıyoruz. Ama bunlar da toparlanacak. Çimlerin arasındaki boşlukların hızla dolabilmesi için bugünlerde çok sık kesim yapmak lazım. 3 günde bir kesim yapıyorum. Çok uzatmıyorum. Eğer çimi çok uzatırsak çim köklerinde sararma olur. Bu da bizim aslan, bizim sokağın kedisi. Çok tatlılar. Bahçemizde çok sayıda sokak kedisi var ama bakın çiçeklerim, çimlerim, her şey gayet güzel. Hiç zarar vermiyorlar. Onların duası bize yetiyor. Onların gidecek yerleri yok. Hemen şöyle sabah erken saatlerde de gübreleme sonrası bir göstereyim size. Bakın böyle çok güzel, renk gayet iyi. Dediğim gibi sık kesim yaparak kardeşleşmeyi artırmamız lazım. Ne kadar sık kesim yaparsak ve doğru kesersek, lütfen çim kesme ve çim gübreleme videolarımı, çim sulama, çim havalandırma videolarımı izleyin. Çim bakımı çok kolay. Arka bahçede sabah bu şekilde. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Allah tekrarlarını nasip etsin. Zümrüt yeşili halı gibi çimleriniz olsun.